Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Mistik Mağaza geldi. Ona baktık ve gene yüzde altmış beş bir rakam çıktı. Çok kötü. Gene aldığımızı aldık arkadaşlar. Alabile-, al-, alabildiklerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lafı uzatmadan sizleri video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar burada Dragon kutusunu alacağım. A K için. Bir dakika, ya da sürekli kullandığım ya da yok, şöyle yapalım. Dragon'u alalım. Bu da bu şey mi? Scar'ın mı? Hani bu da Scar'ın. Scar'ınkini de alalım.
Sökeyim. Koltuğun arkasındaki de yeni yapmışım.
Evet. Bunu alayım mı almayayım mı bilmiyorum ama alayım ya. Bir dakika ya da dur. Şöyle şunu bir ücretsiz değiştireyim, ne var? Anne dur anne.
Şu yastıkları sökeyim yüzlerini.
Evet. Şöyle şunu da alalım. Evet, son olarak şunu da alayım. Evet, alayım bunu da. Tamam, şimdi atölye fişi varmış. Alayım bunu da.
Tamam.
Başka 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 ne var? Bakıyorum. Evet. beş tane bunu da aldım. Yeter arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte kutular açalım.
Şöyle. Neden iki tane açtıysam artık. Şöyle. dört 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 çok kötü. İdare çok kötü. Evet, buna bakıyorum. Çok iyi. İdare çok iyi. Kötü. Evet, paket olarak şunu da açayım sizlerle. Evet, şöyle kuşanayım hemen. Göstereyim sizlere böyle arkadaşlar.
I'm the leader of the pack.
Evet, bakıyorum. Başka ne var silahlarda? Yükseltme gelmedi herhalde, aynen. üç yüz altmış diğeri. Bak bu çok kötü. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın.
I'm the leader of the pack.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
I'm the leader of the pack.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.